Bağlı olarak.
Öncelikle iki takımı da tebrik ediyorum. Gerçekten güzel bir maç oldu. Zevkli bir maç oldu. Ee, takıma gelince takım olarak çok iyi oynadığımızı düşünüyorum. Ee, rakip takımın kalecisini artı olarak gösterebiliriz. Bugün yapmış olduğu kurtarışlar bizim biraz şanssızlığımız diyelim. Hem kendi kalemize yediğimiz gol, hem beş tane topun direkten dönmesi. Hepsi birlenince futbol biliyorsunuz atmanız gerekiyor. Atamayınca olmuyor. Biz bugün atamadık. İnşallah önümüzdeki maçlara bakacağız.
Öncelikle Ejot takımını tebrik ediyorum centilmence mücadelesinden dolayı. E, maçı iyi başladık. E, ikinci yarı e, maç biraz ortada geçti. E, şanssız bir golle bir sıfır yenik duruma düştük. İkinci yarı son dakikalarında yine baskı kurmamıza rağmen kalecinin müthiş performansı e, beraberlik almamıza engel oldu. Onu da tebrik ediyorum buradan. İnşallah daha iyi hazırlanıp e, sakatlarımızın iyileşmesiyle e, sezona e, ikinci maçımıza galibiyetle başlayacağız.
Bu mağlubiyet Casper'ın hedefinden e, bir şey kaybedeceğini zannetmiyorum. Siz geçen sene de, geçen dönemde de nasıl bir başlangıç yapmıştınız? Bir mağlubiyetle başlamıştı.
Biz evet mağlubiyetle
Evet, ma-
Ondan sonra maç kaybetmeden e, gruptan çıktınız.
başlamıştık.
evet.
Yine bu turnuvada öyle bir şey bekleyebilir miyiz Casper takımından?
Kesinlikle biz e, bu turnuvaya başlarken hedefimiz en üst seviye. E, finali düşünüyoruz. Hep finale odaklanmış durumdayız. Geçen sene de turnuvada ilk maçı elendik. Eksik arkadaşlarımız da var, sakat arkadaşlarımız da var. Onlar da geldiğinde kalitemiz, kadromuz daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Ee, İnşallah bundan sonraki grup maçlarını alıp yolumuza devam edeceğiz.
Peki bu grupta kendinize rakip olarak gördüğünüz ya da çekişebileceğimiz dediğiniz takımı hangi takım olarak görüyorsunuz?
E, ben ben e, Ejot takımıyla gruptan çıkacağımıza inanıyorum.
Tanıdığınız takımlar olarak içinde onları soruyorum.
E, biz e, gerçekten bu turnuvaya başlarken finali hedefledik. E, finali hedefledik. E, şu anda e, biz ilk öncelikle gruptan çıkmayı e, düşünüyoruz. Ondan sonra önümüze bakacağız.
Pekala. Sizden de bir görüş alalım bununla ilgili.
Arkadaşımın da dediği gibi hedef tek. Herkes finale oynamak ister. Bunun için elimizden ne gerekiyorsa yapacağız. Ben tekrardan iki takımı da tebrik ediyorum. Gerçekten seyirciler altında çok güzel bir maç oldu. İnşallah önümüzdeki maçlar alıp finale kadar çıkacağız.
Biz de size teşekkür ederiz.
Sağ ol, teşekkür
Sağ olun.
E, final yolunda başarılar dileriz.
ederim. Sağ ol, teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.